Merhaba arkadaşlar, Masa Masa Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Tavern Manager Simülasyon'da artık final bölümüyle karşınızdayım. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. İtibar seviyesi olarak on üçüncü seviyeye kadar geldik. Gün olarak artık altmış beşinci gündeyiz. Tabii yapacağımız şöyle de ufak tefek şeyler kaldı. Şu an biz onuncu seviyedeyiz. Bizim on birinci ve on ikinci seviye atlamamız lazım. Onunla da bu bölümde hemen şimdi burada sizlerle beraber yapacağım. Taverna seviye on bir. Taverna genişlemesi ve yeni müşteriler iki bin altı yüz. Başka herhangi bir ek genişlemesi veyahut da geliştirmesi yok. Aynı, aynı şekilde seviye on iki için de geçerli. Hemen geliştirelim ve yeni görevlerimizi alalım. Tavernamız bayağı büyüdü artık son seviyesinde. Şimdi bira servis edeceğiz. Şarap servis edeceğiz. Atın su teknesini suyunu doldurun diyor on defada. Taverna gelişmesi, yeni müşteriler, benzersiz konuklar, yeni etkinlikler demiş son seviyede de. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Hemen şuradan. Şuraya bir on defa suyla doldurmaya çalışayım. Evet, böyle doldurulabiliyormuş. Ona da bakmış olduk. on defa bunu dolduracağım. O sırada bira şarap servis yapılır. Büyük ihtimalle yine tek tek verecek. Bira şarap verecek. Peynir sosis verecek. Öyle öyle gidecek. Ve uzadıkça uzayacak görevler. Atı memnun et diyecek. Yok onu memnun et. Yok bunu memnun et. Atın sahibini memnun et falan derken iş alıp başına gidecek. Şimdi ikinci kat da geldi bu arada. Hemen oraya da göstereyim size. Şurayı temizledikten sonra. Tabii burası artık şey olduğu için şuraya koyduydum çünkü ben onu. Hoppa, tamam. Bakın burada ikinci katımız hali hazırda durmakta. V I P servisleri arttı. Hemen şunları bir halledelim. üç tane de peynir istiyor. Hemen üç tane peynir. Buyurun. Bir peynir, bir şarap. Bir peynir gidiyor. Bir şarabı da biz verelim. Güzel. Ha, kirli noktalar buralarmış. Anlaşıldı. Gezgin geldi. Su istiyor. İstemesi ayıp olurdu zaten. Senin suyunu halledeyim ben iki dakikada. Şuralarda para da var. Tamam, hadi görüşürüz. Şurada bir para vardı. Onu aldık. Başka nerede para var? Ya daha gördüm sanki ama.
Neyse, önemli değil. Evet arkadaşlar, ben bu görevleri yapayım. Ben bu görevleri yaptıktan sonra hepsi bitsin. Artık ondan sonra on ikinci seviyenin zamanı geldiğinde sizlerle beraber kaldığımız yerden devam edelim. O sırada ben de şunları tık tık yapalım. on ikinci seviyede görüşmek üzere. Dediğim gibi bu bölüm artık Tavern Manager Simülasyon'un son final bölümü olacak. Evet arkadaşlar, güzel. Bira ve şarap. Ondan sonra atın suyunu doldur görevinden sonra tekrar başka bir görev vermedi. Çok güzel oldu. Kısa sürede e, görevi halletmiş olduk. Ve ben şimdi birader senin ihtiyacını karşılamıyorlar mı? Al. Bu da benden olsun. Şimdi artık tavernanın son seviyesini almaya geldi. Hemen üç bini basıyoruz. Ve artık tavernamız son seviyede. Ya. Küçücüktü. Yavrucuktu. Şimdi artık koskocaman bir hizmet noktası oldu. Okey. Tavernaların şahı. Okey. Taverna. Artık bölgenin artık bölgenin en büyük tavernasına sahibiz. Yeni bir görev geldi. Ee, tezgahları denetleyin diye hemen şuraya geliyorum. Buradan da giriş ve çıkış yapılabiliyor artık. Arka kapıyı açtık. Burası önceden kapalıydı. Şimdi bu tezgahları denetleyin olayı neymiş hemen bir bakalım. Şarabı servis et. At stabil. Artık soylu bey'in atları için tezgahlarınız var. Soylular atlarını girişte bırakıp yemek yemeye giderler. Atın dizginlerini alıp ahırdaki yerine götürmelisin diyor. Ahırlardaki atlar içmek ve yemek istiyor. Kuyudan suyu getirip tasları doldurun, bildirgen alın, samanı doğrayın ve besleyicileri doldurun diyormuş. Güzel. Yepyeni bir görev daha geldi. Bildirgeni aldım. Ha, böyle yapıyoruz. Anladım. Ben direkt içine bırakıyordum. İçine bırakmıyormuşuz. Buradan buraya alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Tamam. Sonra Aslında zaten atı memnun bir şekilde uzaklaştır diyor. At besleyici samanını doldurun diyor. Tamam. Hemen hepsini halledeceğiz. Şimdilik. Hemen şuraya gelelim. Yapmamız gereken bir sürü şey var. Hemen şu tuvaleti temizleyeyim iki dakikada. İçi boş kabı da dolduracağım. Tuvaleti temizledik. Evet. Görevler yavaş yavaş açılıyor. O bir yandan da bir yandan da şarap servisi yapılıyor. Hemen şuradan ben bir suyumu çekeyim.
Tamam. Bir seferde dolduruyormuş. Sonra at gelmedi. At gelsin. Asılzade gelsin. Atı da memnun bir şekilde oraya ittiririz. Onun haricinde şöyle bir bakalım. Buraya ekstra bir şeyler gelmiş mi? Dekorasyonlarda herhangi bir şey yok. Gelişimde herhangi bir şey artık yok. Hepsini fullledik. Yapacağımız herhangi bir şey kalmadı gelişimde. İtibar seviyesi zaten on üç, on üçten de yukarı çıkmıyordu. Şimdi V I P servisine bakalım. Çünkü bunda hiç bakmamışlar V I P'ye. Alın bakalım. Başka V I P'ci nerede? V I P'ci, V I P'ci, V I P'ci. Ha, şurada. Bir tane peynir istiyormuş o da. Al canım. Bu da senin peynirin. Güzel. Şarabı neredeyse yirmiledik. Bir tek artık şu son görevler kaldı. on haricinde başka bir görevimiz yok. Onları yapmaya çalışacağız. Hemen şuraya bir su koyalım. Tabaklarımız, bardaklarımız yıkansın. Tamamdır. Çorbamız yok. Çorbamızı hemen buraya alıyoruz. Onun haricinde buraya bir su ve odun. O direkt oraya mı bırakacak acaba? Aynen. Direkt buradan gelen buraya geliyor. Bunu tutuyoruz. Gel bakalım canım. Gel gel gel. Gel atçım gel. Gel gel gel. Gel. Ha, şöyle gir. Bak tamam. Hadi bakayım. Sana afiyet olsun. Bundan tam beş tane yapmamız gerekecek. Oradakini değil buradakini yapacakmışız. Aa, et istedi lan. Nasıl yani? Hop üç tane peynir. Hemen şuradan üç peynirimizi alalım. Şuraya da bunu bırakalım. Bunun et tabi bu normal asılzade değil. Bu farklı bir asılzade. Onun için o et isteyebiliyor. Ee, et ve peynir istemişti. Şuradan da eti alalım. Arkadaşlar niye bu kadar yavaşsınız? Hemen şu yandan girelim. Burada bir peynir varmış. Peyniri de ben verdim. Ha ha ha. Ha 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 ha. Tamam, temizlik işi de tamam. Şarap neredeyse bitmek üzere. Asıl zaten atım memnun bir şekilde uzaklaştı. İşte bunu beş defa yapacağız. Yani bundan beş defa gelmesi lazım ki bana. beş defa yapayım. Sürgenimi alayım.
İki defa daha doldurduk mu orası o görev tamam. Hadi iki tane daha şarap. Ondan sonra o görev de bitiyor. Ya oğlum şu kadını yiyeceğinizi versenize. Ha. Şimdi avcının hazinesindeki mesela şu kafalar vardı. Onları aldım hemen şuraya yerleştirdim bunları. Sonra iki tane benim evimde kalan masa vardı. Onları da buraya yerleştirdim. Aslında zaten masaları maalesef yani bunların masaları maalesef oraya yerleştirilemiyor. Burada da fazla kalabalık yapmasın diye dizayn güzel olduğu için hiç ellemedim burayı da böyle. Böyle kaldı. Bence gayet de güzel, hoş yani. Ellemeye de gerek yok. Mekanımız güzel. Bir daha da bozmaya gerek yok bu mekanı. Perilerimiz çatı çatı çalışıyorlar. Çok güzel bir şekilde hem yemek servisini yapıyorlar, hem temizlik yapıyorlar, hem yıkıyorlar. Daha ne yapsınlar? Artık ben de günü tamamlayayım, bitireyim, kapatayım. Hemen yarın sabah atlayalım ki bir önce müşteriler gelsin. Bu kadar beklemeyelim. Gece fazla müşteri gelmiyor çünkü. İşte bu her defasında olmuyor. Bak atı memnun bir şekilde uzaklaştı mevzusu her defasında olmuyor. Onun için bu görev bir tık uzun sürecek. Ahır da küçük yani beş tane at alsa hani bir seferde bile ben ikinci seferde halledersin. Ama bu ahır noktası da ufak olduğu için maalesef o kadar hızlı halledilmeyecek o. O biraz sürecek. Artık bunların kalkmasını bekleyeceğiz. Bunlar kalktıktan sonra yatıp uyuyacağız. Sabah olacak. Saat zaten iki. dört saat, üç buçuk saat uykuyla devam edeceğiz. Hadi arkadaşlar, hadi için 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 kalkın gidin. İçin kalkın gidin. O sırada ben de şuradan teslimat. Ya oğlum usma ya. Oy. Ok etme ortalığı. Çık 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 çık. Güzel. Teslimatlar da halloldu. Gün de bitti. Adamlar da gitti. Hadi yatalım. Şarapla at besleme yani samanla doldurma görevi çok rahat bir şekilde yapılır. Atı memnun etme. O iş biraz uzayacak. Görevler bitsin. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Tavern Manager simülasyonda artık sona gelmiş bulunmaktayız. Verilen görevlerin tamamını bitirdik. En son beş e, defa atın memnun ayrılmasını sağlayacaktık. iki gün falan sürdü ama sonunda o görevde e, bitti ve bittikten sonra oynadığınız için teşekkürler. Bölgenin en iyi meyhanesi oldunuz. Müşterilere hizmet vermeye, dekor satın almaya ve yeni mobilyalar döşemeye devam edin. Dilediğiniz gibi oynayın, yakında yeni maceralar sizi bekliyor demişler ve oyunu bitirmişler. Burada diyor ki istediğiniz gibi artık oynayabilirsiniz. İstediğiniz gibi siparişlerinizi verebilirsiniz.
Ama şöyle bakıyorum. Geliştirmelerden herhangi bir şey kalmadı. Bütün gelişmeleri yaptık. Tavernimiz artık on üçüncü seviyede yetmişinci gündeyiz. Kaynaklar zaten her zaman olduğu gibi ekstra bir gelişim yok. Mobilyalarda herhangi bir gelişim yok. Bir dekorasyonlar kaldı. Onun haricinde başka da herhangi bir şey kalmadı oyunda. Oyunu komple artık bitirmiş bulunmaktayız. Ee, daha üst bir güncelleme, oyuna yeni bir yenilik eklenirse eğer gördüğünüz, ama şu anlık Tavern Manager simülasyona final diyoruz ve burada bitiriyoruz. Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. m.a.t zamansız oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.